Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, oldukça güzel, e, sevimli bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modeli anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim kar topu, bebeğini güzel bir sarı tonu. İpimizin numarasını da şöyle göstereyim. Oldukça güzel bir renk. Ee, şimdi modelimizin ilmek sayılarına gelince arkadaşlar. E modelimiz 8 ve 8'in katları artı 4 ilmekten oluşuyor. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. 2 model üzerinden anlatacağım. Ben ilmeklerimi ördüm, bir dış haroşa falan ördüm. Arka yüzden de ilmeklerimi örüp ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. E, Modelime geçmeden önce e, hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi örgümüzün ön yüzden birinci sırasıyla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden al. 2 ilmek ters ördüm arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada sıradaki şu iki ilmeğimin şu ara boşluğundan şöyle şişimle batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. İlmeğimi bir kez daha ördüm, 3. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir kez daha ördüm, 4 ve 5. Buradan bir ilmekten 5 ilmek çıkarmış oldum. Bir ilmek düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki düz ilmeğimi İkisini sola doğru kesiyorum. Ve 2 ilmek daha düz örüyorum. Buraya kadar bir modeli tamamlamış olduk. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ördük. 2 ilmeğin arasından boşluktan batarak 1 ilmek çıkarıp tekrar ilmeğimizi artırarak örerek buradan 1 ilmekten 5 ilmek çıkardık. 1 düz ördük 1 artırdık. Sıradaki 2 ilmeğimizi sola doğru kestik ve 2 düz daha ördük. Yani burada 3 ilmeğimiz oldu. İpimi bana doğru aldım. Arada 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir modelimiz tamam. Bu ara modelimiz. Bu 2 ters ilmeklerimiz ön yüzde ters, arka yüzde düz olarak örülecek model boyunca. Şimdi sıradaki 2 ilmeğimin arasından şöyle şişimle batarak buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırma yaptım 2. İlmeğimi ördüm 3. Artırma yaptım 4, ilmeğimi ördüm 5. 5 ilmek çıkardık. bir ilmekten 5 ilmek. Bir tane normal düz ilmek ördüm. İpimi doladım. Artırmamı yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi yönlerini sola çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Ve 2 ilmek daha düz örüyorum. Kesim yaptığım ilmekle birlikte 3 ilmeğim oldu. İkinci modelimi de tamamladım. Ve iki ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden birinci sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız arkadaşlar. Gene örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Dediğim gibi bu ilmekler ön yüzde ters, arka yüzde düz örülecek model boyunca. Çünkü bunlar bizim ara modellerimiz. İpi bana doğru aldım. 1, 2, 3 ilmek tersimi ördüm. Doladığım ilmeğimi de ters örüyorum. Ve burada bir ters ilmeğim daha var. Onu da ters örüyorum. Yani 2, 4, 5 tane ters ördüm. Şimdi burada beşli artırdığımız ilmeklerimiz var. Bu ilmeklerimizin hepsini birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Bir önceki sırada bir ilmekten 5 ilmek elde etmiştik. İpimi arkaya aldım. Arada 2 ilmek düzümü örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine ters ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. 1 2 3 4 5 ilmek tersimi ördüm. Yine bakın bir ilmekten 5 ilmek elde ettiğimiz kısma geldik. Bu ilmeklerimin 5'ini birlikte şöyle şişimde toplayarak hepsini birlikte örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamladım. Şimdi ön yüzde 3. sıradayız arkadaşlar. Kenar örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum ipimi arkaya aldım. Şimdi şu domurcuklarımızı şöyle sola doğru kaydırmaya devam edeceğiz. Hem ajurlarımız sola doğru kaymaya devam edecek. Hem de şu domurcuklarımızı sola doğru kaydırmaya devam edeceğiz. Birinci sırada hemen iki ilme ilk birinci ve ikinci düz ilmeğin arasından batarak almıştık. Şimdi kaydıracağımız için önce bir düz örüyorum. Birinci düz ilmeğimi ördüm. Bu sefer ikinci ve üçüncü düz ilmeğimin arasından batarak buradan ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek çıkardım. 1 doladım 2 ilmeğimi ördüm 3 doladım 4 ilmeğimi ördüm 5 Bir ilmekten 5 ilmek çıkardık ve tomurcuğumuzu sola doğru kaydırdık. 1 düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum ve kalan bir düz ilmeğimi de örüyorum. Dediğim gibi hem ajurlarımız sola doğru kayıyor hem de şu tomurcuklarımızı sola doğru kaydırıyoruz. İpi bana doğru aldım. Arada iki ters ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bir ilmek düz ördüm. Ve ikinci ve üçüncü ilmeğin arasından batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. Bir. Doladım. İki. Bir ilmeğimi ördüm. Üç. Doladım. Dört. İlmeğimi bir kez daha ördüm. Beş. Bir ilmekten beş ilmek çıkardık. Bir tane düz ördüm. İpimi doladım. Artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip birlikte örüp kestim. Kalan düz ilmeğimi de örüyorum. İpimi bana doğru aldım. İki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde dördüncü sıradayız. Arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki ilmek düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Ters ilmeklerimi örmeye başladım. 1 2 3 4 ilmek ters ördüm. Şimdi burada bakın bir önceki sırada bir ilmekten 5 ilmek çıkardığım Kısma geldi. Bu ilmeklerimin 5'ini birlikte şişime alıp hepsini birlikte örüp tek ilmeğe düşürdüm. Burada bir ters ilmeğimiz var. Ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Şimdi yine ters ilmeklerimi örüyorum. 1 2 3 4 ilmek ters ördüm. Şimdi 1 ilmekten 5 ilmek çıkarmıştık. Bu 5 ilmeğimi 5'ini birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Ve burada kalan bir ters ilmeğimi de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 ilmek düz ördüm kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde 5. sıradayız. Genel ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi yine kaydırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki ilmeklerimiz artarken buradaki ilmeklerimiz azalıyor. Şimdi 2 tane düz örüyorum. 1, 2 tane düz ördüm. 3 ve 4. düz ilmeğimi şöyle arasından batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. 1. Doladım 2. İlmeğimi ördüm 3. Tekrar doladım, artırdım 4 ve ilmeğimi ördüm 5. Bir ilmekten 5 ilmek çıkardık ve tomurcuklarımızı sola doğru da kaydırmaya devam ediyoruz. Bir düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Kalan 2 düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. Ve bakın buradaki düz ilmeklerimiz azaldı. Buradaki düz ilmeklerimiz artıyor. Çünkü modelimiz sola doğru kaydı. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine 1, 2 ilmek düz ördüm. Ve 3 ile 4. ilmeğimin arasından batarak buradan 1 ilmek çıkardım. 1. Doladım 2. İlmeğimi ördüm 3. Doladım 4. İlmeğimi ördüm 5. 1 ilmekten 5 ilmek çıkardık. Bir ilmek düz ördüm, ipimi doladım, artırmamı yaptım ve iki ilmeğimi, düz ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek birlikte örüp kestim. İpimi bana doğru aldım, 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde 6. sıradayız arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum, İpimi bana doğru aldım, ters ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Şimdi burada bakın 5 tane e, artırarak elde ettiğimiz ilmeklerimiz var. Bu 5 ilmeğimi birlikte hepsini birlikte ters ördüm. Ve 2 tane daha kalan ters ilmeklerimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpimi bana doğru aldım. Yine ters ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Bu artırdım. 5 tane ters ilmeklerimi 5'ini birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Ve 2 ilmek kalan ters ilmeklerimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde 7. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi markaya aldım. 6 ilmek düz örüyorum. 2 3 4 5 6 ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi markaya aldım. 6 ilmek düz. 1 2 3 4 5 6. İpimi bana doğru aldım. 2 ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve 8. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz, 6 ilmek ters şeklinde düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Bu bizim son sıramız aynı zamanda arkadaşlar. Son sırada 6 ters, 2 düz şeklinde düzleri düz, tersleri ters örüp sıramızı tamamlıyoruz. Modelimiz 8 sıradan oluşuyor dediğim gibi. 8 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Evet, sıramızı tamamladık. Düzleri düz, tersleri ters ördük. Bakın modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi çok fazla uzatmayacağım ama ikinci modelin ilk sırasını tekrar birlikte kuralım arkadaşlar. Ondan sonrasında takıldığınız bir yer olursa videonun alt kısmından bakarak takip ederek devam edebilirsiniz. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi aynen ilk sırada yaptığımız işlemleri yapalım. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi 1 ve ikinci düz ilmeğimin arasından şuradan batarak buradan bir ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmek bir. Doladım artırdım iki. Ilmeğimi ördüm, 3, artırdım, 4 ilmeğimi ördüm, 5. 5 ilmek çıkardık buradan. Bir tane düz örüyorum, ipimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki 2 düz ilmeğimi, ikisini birlikte sola doğru çevirerek yönlerini kesiyorum ve kalan iki düz ilmeğimi de örüyorum. Yani burada 3 tane düz ilmeğimiz oldu. İpimi bana doğru aldım, 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki düz ilmeğimin arasından batarak bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırma yaptım, 2. İlmeğimi ördüm, 3. Artırma yaptım, 4. İlmeğimi ördüm, 5. Bir ilmekten 5 ilmek çıkardık. Bir tane düz ördüm, ipimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki düz ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Kalan iki düz ilmeğimi düz ördüm, ipimi bana doğru aldım. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi örüp birinci sırayı bu şekilde tamamladım. Arka yüzü ikinci sırayı da birlikte yapalım, tamamlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Ters ilmeklerimi örmeye başlıyorum. 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm. Şimdi burada bir önceki sırada artırdığım ilmeklerim var. Bir ilmekten beş ilmek elde etmiştik. Bu beş ilmeğimi birlikte alıp ters örüp tek ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. İki ilmek düz. İpimi bana doğru aldım. Tekrar beş ilmek ters örüyorum. İki, üç, dört, beş. Şimdi yine bu artırdığım ilmeklerimin beşini birlikte şöyle hepsini alıp Beşini birlikte ters örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Kalan iki düz ilmeğimi de örüyorum, kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden ikinci sırayı da tamamladık. Modelimizin ikinci kez kurulumunun ilk iki sırasını da yine birlikte yapmış olduk arkadaşlar. Oldukça güzel bir model, yapımı da kolay. Bu modeli de ben kendim tasarladım arkadaşlar. Yani ne yapabilirim, nasıl yapabilirim şeklinde böyle bir fikir geldi aklıma. Şimdi modelin daha büyük parçasını şöyle göstermek istiyorum size. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Modelin alt kısmına ben tekstil tipi lastik uyguladım. Kanalımda yapımı mevcut. Araş örgülerimi ördüm. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Böyle kabarcık kabarcık duran oldukça güzel bir model arkadaşlar. Yani umarım sizler de beğenmişsinizdir böyle yakından da göstermek istiyorum. Bu da birlikte ördüğümüz parça. Şimdi bu modelden neler yapılabilir? Ee, her şey olabilir arkadaşlar. Hem yetişkin örgülerinde hem çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Ee, yeleklerde, süveterlerde, berelerde. E, yani aklınıza gelebilecek her yerde kullanılabilir. Daha ince iplikle, daha ince şişlerle, yazlık bluzlarda, e, merserize ipliklerle yazlık örgülerinize de kullanabilirsiniz. Varsa sizlerin de farklı fikirleriniz yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.